Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Erdek ilçesine bağlı sahile çok yakın bir köyümüzde güzel bir tarla tanıtımı için geldik. İçerisinde 70 metrekare bir betonarme evimiz var. Yerimiz çok güzel. Asfalta sıfır. Şöyle yerimize içeri doğru bir girelim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yerimiz asfalta cephe. İçerisindeki yapımız bu. Betonarme yapı. 70 metrekare içerisinde yapı var. Elektrik var. Suyu var. Tarlamızın kıyısından hemen görmüş olduğunuz gibi kanalımız var. Su kanalımız. Yerimizin sınırı şu borunun oradan başlıyor. Aşağıya doğru devam ediyor. Şimdi içerisinde gezeceğiz yerimizin. Diğer yerimizin üst sınırı böyle devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Burası Kapıdağ'ın yarım incisi derler. Güzel bir yer. Köyümüz gerçekten çok güzel bir köy. Daha öncesinde burada çekim yapmıştım. Görmüş olduğunuz gibi sazların orada üst sınırımız bitiyor. Yerimiz iki tapudan oluşmakta. 1500-1300 küsuratlı, toplamda 2800'ü geçik. Buradan aşağıya doğru böyle devam ediyor yerimiz. Yan tarafta komşumuz hem meyve yetiştirmiş hem arı sandıkları var. Arıcılık yapıyor. Ceviz ağaçlarımız yerimizin içerisinde. Çeşitli şekilde içeride arsa, tarlanın içerisinde meyve ağaçlarımız mevcut. Yerimiz buradan aşağıya doğru böyle devam ediyor. Köye çok yakın. Köye 1 kilometre mesafede. Doğayla iç içe yerimiz. Drone çekimlerini de göreceksiniz. Yerimizin sınırı burada bitiyor değerli izleyicilerimiz. Alt sınırı.
Yine buradan böyle devam ediyor alt sınırımız ileriye doğru. Oksijenin bol olduğu bir yer. Diğer alt sınırımızın bitiş noktası orası değerli izleyicilerimiz. Ceviz ağacı yerimizin içerisinde. Yine yan tarafta komşularımız burada meyvecilikle uğraşıyorlar. Sınırımız buradan devam ediyor. Yukarıya doğru. Ağaçlar yerimizin sınırında. Evimiz de burası değerli izleyicilerimiz. Anahtar olmadığı için evin içerisine giremedik. Mal sahibi kendisi de burada yok. O yüzden evin içerisine girip çekimimizi yapamadık. Sadece dışarıdan evimizin etrafına bir bakalım. İçerisinde 70 metrekare bir yapımız mevcut. Köyümüz de çok yakın. Köyümüz de oldukça büyük bir köy. Marketler, manav, köyümüzün kendine öz limanı. Bandırmaya yakın, Erdek'e yakın. Evet değerli izleyicilerimiz, yerimizi gezdik, gördük. Yerimiz gerçekten güzel. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.